Herkese merhaba sevgili dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sekiz Nisan'daki güneş tutulmasını astrolojik bir şekilde yorumlamaya çalışacağız. Hep birlikte güzel niyetlerimizle astrolojik olarak bakalım almamız gereken mesajlar neler? Bu bakım bizlere neler anlatacak? Aynı zamanda şaman kehanet kartlarından aldığımız mesajlar bu videonun sonunda acaba bizde hangi farkındalık kapılarını açacak? Hep birlikte bunlara odaklandığımız bir okuma olmasına niyet ediyorum. Benden özel danışmanlıklar almak isterseniz doğum haritası danışmanlığı, tarot okuma danışmanlığı ve reiki şifa seansları için açıklamalar kısmındaki mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda tam da bu tutulmaya özel sizin için çok güzel bir kamp hazırladım. Yine kamp hakkında detaylı bilgi almak isterseniz açıklamalar kısmındaki mail adresinden bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet. Başlarken hemen her okumada yaptığımız gibi bir tane mesaj kartı alalım. Bu okumaya özel, bu videoyu izleyen, kanalıma abone olan ve benimle birlikte niyet eden arkadaşlarım için almamız gereken mesajlar nelerdir? Çok attı. Tamamlanma kartı gelmiş. O halde kartımızın anlamını okuyarak başlamak istiyorum. Her şeyin bir başlangıcı, bir ortası ve bir sonu vardır. Bu yaşamın doğası gereğidir. Tohum, çiçek, meyve ve tüm insan ilişkileri de bu şekildedir. Bu kart mevcut durumun artık olgunlaştığını, eski bir formu yeni bir forma dönüştürme gerektiğini hatırlatır. Kartın daveti. Bir döngüyü tamamladınız. Eskiye tutunmanın size hiçbir faydası yok. İlişkilere gelirsek, zaten bol bol ilişkilerden bahsedeceğim size, yedinci ev vurgusu var. Eskiyi onurlandırmak ve geleceğe yeni bir biçim verme zamanı geldi. Ektiğinizi biçmenin zamanıdır şimdi. Bitişi kutlama zamanı geldiğini ima eder. Unutmayın, meyveler yaz sonunda olgunlaşır. Eski bir şeye tutunmak sadece yıpranmayı, bozulmayı getirir. Meyveler dallarında çok uzun süre kaldıklarında çürür. İsteksiz olmanıza rağmen devam etme zamanının geldiğini biliyorsunuz. Kimsenin duygularını incitmekten korkmayın. Siz başkalarının davranışlarından değil, kendi davranışlarından sorumlusunuz. Kayıplarınız için yas tutun ki hayatınıza devam edebilirsiniz. Hayatınıza devam edebilirsiniz. Üzülmeyin. Ne alacakaranlıktan korkun ne de gün doğumu için can atın. Tıpkı öğlen parlayan güneş gibi olun dedi.
Arkadaşlar gerçekten tüylerimi diken diken eden bir mesaj daha aldık çok şükür ki. Tam da size zaten ilişkilerden bol bol bahsedecekken bu kartın gelmesiyle birlikte tamamlanma kartı, tamamlanma kartıyla birlikte bize sistem diyor ki eskiyi bırak, yeniye adım at. Ama bunu bırakırken geçmişin acılarını e, yad etmeyi de unutma. Yani içinde bir yas varsa onu yaşa. Bu bitiriş kolay bir bitiriş olmak zorunda değil. Acılı olabilir, zorlu olabilir. Çünkü zaten bu süreçler karmik süreçler, çok böyle kadersel süreçler, sistemin getirdiği etkileri yaşıyoruz. Ve bunları yaşarken de çok e, insanoğlu nefsani duyguları düşebiliyor. Bir önce bu durumun içerisinden çıkmaya çalışıyor, acı çekmemeye çalışıyor ama ne yaparsak yapalım içinden geçtiğimiz süreçteki e, yaşadığımız olayları değiştiremeyeceğiz. Yani bizler başımıza gelenlerden sorumlu değiliz arkadaşlar. Başımıza gelenlerle birlikte ettiğimiz niyetlerden, attığımız adımlardan sorumluyuz. O yüzden sistemin getirdiklerine kafa tutmak yerine onunla uyum içerisinde olmaya niyet edin. Tam da bu dönem içerisinde bu geçerli hepimiz için. Yani sadece sizin için değil, hepimiz için bu geçerli. Çünkü sistem şu anda gerçekten büyük bir e, yıkım, büyük bir değişim, dönüşüm süreci içerisinde. Bizlerle birlikte. Ve e, gerçekten arkadaşlar şunu unutmayın. Hani biz ne kadar sistemi e, değiştirmeye çalışsak da, ne kadar kadersel döngülerimizi değiştirmeye çalışsak da sistemin bizim için yazdığı planı değiştiremeyiz. Yaşam gerçekten e, bizim plan kurduğumuz isteklerimiz vesaire değil de başımıza gelenlerdir. Şu anda yaşadığımız şey aslında bizim yaşamamız ve ona kafa tutmak, e, ne bileyim onu değiştirmeye çalışmak bizim hayrımıza gerçekleşmiyor. Bizim canımızı daha da fazla acıtıyor. Evet biliyorum bu süreçler kolay süreçler değil arkadaşlar. Farkındayım. Ee, gelen yorumların da farkındayım. Haritalar, bakımlar da bunları gösteriyor. Kolay süreçler değil. Çünkü eskiyi bırakmak e, biraz acılıdır. Hiç bilmediğimiz bir yola adım atıyoruz çünkü. Aslında ruhumuz biliyor ama bu dünyada o kadar çok tutunduğumuz şeyler var ki hiç bilmediğimiz bir yöne gidiyor gibiyiz adeta. Bizim için doğru olan yerlere gitmeye çalışıyoruz. Bir önceki bakımda almam gereken mesajlar okumasında aslında size bunu çok uzun ve derin bir şekilde anlatmıştım. Ve burada da aslında aynı etkiler var. Ve tamamlanma kartıyla beraber tam da yedinci ev vurgularının dolu olduğu, tam da yedinci evde gerçekleşen bir tutulmanın etkisini bize o kadar güzel bir şekilde gösteriyor ki bitmiş veya bitecek olan ilişkilerin yasını tut. Evet arkadaşlar, yasımızı tutalım. Ama e, bize ait olmayan, artık bitmiş olan şeylerin içerisinde de dolaşmayalım. Ait olduğumuz yerlere geri dönelim.
Böyle bir başlangıç yaptıktan sonra sevgili dostlarım, hemen şunu vurgulamak istiyorum ki bu tutulma inanılmaz bir şekilde ilişkilerle ilgili bitiş ve başlangıcı temsil ediyor. yedinci evi gördüğünüz üzere arkadaşlar, yedinci ev ikili ilişkilerle ilgili olan her konuyla ilgilidir. İmzalar, evlilikler, ilişkiler her konuyla ilgili geçerli olan bir evdir. Ve burada yedinci evde bir kuzey ay düğümümüz var arkadaşlar. Şimdi hem tutulmalar var hem de biliyorsunuz ki güney ay düğümü, kuzey ay düğümü, gitmemiz gereken yerler, yönler vesaire. Aslında bu tutulmanın özeti şu. Birçoğumuz için ben diyebilme zamanı. Belki birçok karmik ilişkiler içerisinden geçiyorsunuz. Bu dönem geri dönüşler olabilir. Bu tarz etkiler fazla. Zaten Merkür Retrosu'na da girdik. Ve gördüğünüz gibi bakın burada Merkür de retro. Haritamızda da bunu gösteriyoruz ve burada bir Şiron da var. Şiron'un anlamını da size anlatmıştım. Şiron'la Güneş kavuşumda burada. Şiron arkadaşlar yaralarımızı temsil eder ve Güneş egomuz ve benliğimizi temsil eder. Şimdi burada şöyle bir durum var. Geçmişten gelen ilişkileriniz olabilir. Fakat burada kart bize ne dedi? Bitmesi gereken şeyleri bitir ama ben diyemediğiniz, yaralı olduğunuz konularla ilgili sanki bir e, artık e, içinizdeki şeylerin dökülme zamanı gibi bir şey. Yani burada geçmişte sizin canınızı çok yakmış insanlar karşınıza yeniden gelebilir. Bu dönem eski ilişkilerden çok fazla geri dönüş olacaktır diye düşünüyorum. Bitmesi gereken ilişkilerin çok fazla bitebileceğini, artık sistemin buna müdahale ettiğini, gördüğünüz gibi kadersel bir süreç zaten edeceğini düşünüyorum. Ve burada Şiron sanki şunu söylüyor arkadaşlar. Ben diyemediğimiz yerler. O kadar çok egomuz zedelenmiş ki, o kadar çok zedelenmiş egolar var ki, o kadar çok belki de yanlış yerlerde ego yapılan durumlar var ki aslında toksik ilişki gibi düşünebilirsiniz bunu. Artık bu ilişkilerden arınma zamanı. Çünkü bir karma tamamlanıyor arkadaşlar. Ve bu karma tamamlanırken sistem bize diyor ki bunun içerisinden geç ve alman gereken mesajları al. Bir önceki tutulmada da aslında arkadaşlar bunu söylemiştik. Sistem çok açıktı. Bir önceki tutulmada manevi anlamda mesajlar açıldı. O alan açıldı ve bu tutulma madde içerisinde büyük bitişleri ve yıkımları temsil ediyor. Ve bu yıkımlar kötü değildir. Çünkü biten her şey aslında bizim hayrımızadır. Ve bizim göremediğimiz şeyleri aslında sistem bize gösteriyor şu süreç içerisinde. Peki bu insan benim için doğru mu yanlış mı nasıl anlayacağım? Arkadaşlar burada herkesin kendi kaderine göre, herkesin kendi darmasına göre alması gereken mesajlar vardır. Ve e, birçok açılımda gördüğümüz üzere şu var. Senin için doğru olan şeyi kalbin biliyordur. Acaba burada hangi konularda kendimizi beslemeye çalışıyoruz? Buna çok fazla dikkat çeken bir gökyüzü konumu var. Sembolü var diyecektim. Aynı şey. Hemen şunu ekleyeyim arkadaşlar. Evcil hayvanlarınızın sağlığına dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Çünkü Satürn altıncı evde.
Bu biraz bize evcil hayvanlarımızla ilgili sıkıntıları da verebilir. Sağlık problemleri zaten uzun zamandır vurgu yaptığımız bir konu arkadaşlar. Sağlık konularında e, bu zamana kadar ertelediğiniz bakım yapmak, işte sağlık probleminiz varsa kan tahlili vermek vesaire bu dönem için çok güzel olabilir. Zaten sistem bu şekilde e, bir şekilde bunları sizin karşınıza yeniden çıkartacak olabilir. Evcil hayvanlarınızın sağlığına dikkat etmek. Yine arkadaşlarım e, biliyorsunuz ki bir önceki açılımlarda şeyden bahsetmiştim size. Hayvanlara e, dikkat etmek evet, ama sokak hayvanlarına destek olmak bu dönem çok çok iyi gelebilir. Çünkü oldukça karmik ve sıkışık bir sürecin içerisinden geçiyoruz. O yüzden altıncı evde de Satürn vurgusu varsa, hele ki de balıktaysa bence e, ben olsam evcil hayvanlara destek olurum. Evcil hayvanlarıma iyi bakarım. Bu birincisi. İkincisi sokak hayvanlarına destek olurum. Üçüncüsü e, karşınıza çıkan böyle hmm, hayvanlarla ilgili yardım sayfaları vesaire varsa, atıyorum sosyal medyada olur, bir yerde görürsünüz bir kedi köpek. Arkadaşlar onları tedavi ettirmek size bu anlamda iyi karma getirebilir. Tabii ki de bunu beklentisiz yapmak çok çok güzel bir şey ama hani şuna bakarız mesela haritalarda. Ben özellikle karma tabanlı yorum yapıyorum. Eğer ki böyle bir noktada karmamız varsa onu nasıl temizleyebiliriz konusunda bu tarz şeylere başvurmak bizim karmamızı temizleyebilir. İnancımıza göre de zaten sadaka e, haritalarımızı iyileştirir. Bu anlamda koşulsuz e, ve karşılıksız iyilikler yapmak her daim insana iyi gelen şeylerdir. Yani illa burada haritamız ve karma prensibi olmak zorunda değil. Zaten bu insanın doğasına var olan bir şey arkadaşlar. E, biz aslında manevi canlılarız. Her ne kadar etten kemikten olsak da. O yüzden birine yardım etmek bizim kapımız da her zaman açacaktır. Hem inançlarımıza göre hem de baktığınız zaman e, yaşamın doğasında da bu böyle. O yüzden bu dönem karşınıza çıkan yardım temalarına destekli bulunmanız çok önemli. Kendinize iyi karma yaratabilmek adına. Her türlü hastalık arkadaşlar. Yaşlı bakımı olabilir. Özellikle eril figür, figürler olabilir. Çünkü Mars da burada Satürn'le beraber. Erkek kedilere yardım etmek veya dişil e, kediler de olsa eril prensiplerle ilgili büyük bir açılım yaşayabilmek. Çünkü bu il, e, bu harita her ne kadar aslında birazcık böyle e, su odaklı da olsa, arka planda dişil bir element çalışıyor da olsa, hani neden İlişkiler, duygusallık, işte maneviyat vesaire bunlar dişil prensipler, eril bir şey çözüyor en nihayetinde. Ve sevgili dostlarım burada şöyle bir durum var. Gökyüzünde çok büyük bir şekilde atalar ve kökler, aile vurgusu var. Gördüğünüz gibi Plüto dördüncü evimizde. Dördüncü ev atalar ve kökleri temsil eder arkadaşlar. Aileyi, yuvayı temsil eder. Aynı zamanda hanemizi temsil eder. Bu konuyla ilgili büyük köklü bir değişim. Geçmişten alınan karmik dersler. Aslında burada şöyle bir şey var. Sınavı geçebilenler atalarından gelen karmik ödülleri kabul edebilirler bu dönem içerisinde. Veya buna niyet edebilirsiniz. Atalarımdan gelen hediyeleri kabul ediyorum, atalarımın döngülerini onurlandırıyorum gibi. Bu anlamda atalarla ilgili çalışma, çalışmalar yapmak için çok özel ve çok güzel bir zaman dilimi içerisindeyiz. Aynı zamanda Lilith de on ikinci evimizde burada. Aslında bize şundan bahsediyor. Biraz şeyden bahsetmiştim sizlere. Ee, kadınlık alanları, kadınlık hormonları, hani daha böyle alt bölgeler, özellikle dişiler için de geçerli ama eriller için de yine arkadaşlar geçerli. Ee, daha şey bölgeler, orası için ne denir ki? Hani daha e, Özel bölgelerimiz için, e, cinsellik alanları aynı zamanda. Yani bu bölgelerin yaşandığı, bu eylemin yaşandığı yerlerle ilgili sevgili dostlarım, bir şifalanma, bir e, yaraların ortaya çıkışı. Bu dönem geçmiş ilişkilerinizden kalan travmalar ortaya çıkabilir sevgili dostlarım. Yani atalarınızdan gelen, köklerinizden gelen olabilir. Kadınlık ve dişilik anlamında travmaların çözümlenmesi için çok güzel bir zaman dilimi. Çünkü on ikinci evi vermiş. Ve yine arkadaşlar bu dönem e, bu konularla ilgili karşınıza çıkan e, yardım kuruluşları vesaire buralara destek olmak. Çünkü sistem iyi karmayı istiyor bizden. Baktığımız zaman evet karmik bir süreç ama iyi karma yaratabilmemiz için de bizi destekleyen de bir süreç. Hemen şunu da altını çizmek istiyorum. Borçlar konusu. Bu dönem e, aslında ben birazcık daha karmik olarak yorumladığım için evet tabii ki de borç, borçları ödemeye dikkat, borç yapmamaya dikkat, işte ne bileyim e, para kayıpları yaşamamaya dikkat. Zaten gökyüzü bunu bangır bangır bize söylüyor. Başkalarına kefil olmamaya biraz dikkat diyeceğim ama burası kim bilir için farklı çalışır. Çünkü sekizinci ev vurgusu var burada. İnsanlara kefil olduğumuz, borçlar aldığımız, karmik anlamında da borçlu olduğumuz alanları göstereceği için ben bunu şöyle düşünüyorum. Geçmişten gelen borçlar, ilişkilerle ilgili karmik borçları ödeme enerjisi çok hakim olarak gözüküyor. Ve buradan kimse kaçamaz arkadaşlar. Eğer ki bu geçmiş karmik ilişkilerde sizin yaptığınız bir şey varsa, bilip veya bilmeden yaptığınız bir şey varsa bunun bedelini de yine ödeme. Belki geçmiş yaşamlarda bir şey yaptınız ve hatırlamıyorsanız, e, dediğim gibi ben karma tabanlı yorumladığım için geçmiş yaşam durumlarına e, bakarak yorumluyorum. Onun felsefesini seviyorum. Belki de geçmiş yaşamda birisinin canını acıttınız ama bu yaşamda hiç e, böyle bir eylemde bulunmadınız. Ama sistem diyor ki her ne olursa olsun karmik borçların ödeme zamanı. Yani sistem aslında özellikle bir iki bin yirmi dört yılında yükselişe giderken ve bak e, ve burada gördüğünüz üzere arkadaşlar hani bir koç terazi vurgusundayız. Ben ve biz demeyi öğretirken bize sistem şunu istiyor. Diyor ki e, gerçekten hatırlasan da hatırlamasan da kendine dürüst ol ve borçlarını öde her ne olursa olsun. Şimdi hak mevzusu ilgili de şunu söylemek istiyorum. Evet, haksızlıklar var vesaire. Karmik borçların ödenmesi var ama hani hak ve haksızlık konusunu biz bu dünyada bilemeyiz dediğim gibi. Zaten çok karmik süreç içerisinden geçiyoruz. Kim bilir kime ne haksızlık yapmışızdır ki başımıza bunlar da geliyordur. Bir. İkincisi gerçekten hiç hak etmediğimiz şeyleri de yaşıyor olabiliriz ama hak mevzusunu biz özün, özünde bilemeyiz arkadaşlar. Kim neyi hak ediyor bilemeyiz. O yüzden sisteme bırakmamız gerekiyor olarak düşünüyorum ben burayı. Sen sisteme bırak. Senin zaten alacağın hakkın varsa ben sana onu vereceğim. Eğer ödeyeceğin e, haksızlıktan kaynaklanan bir borç varsa onu da zaten bir şekilde sana ödeteceğim diyor. Ve dediğim gibi burada en önemli vurgu ben diyememek. Ben deme konusunda yaralı olan egolarımızı iyileştirme zamanı ve ikili ilişkilerde. Ya ben bolca böyle e, karşılaşmaların olacağını, konuşmaların olacağını, böyle o yaraların döküleceğini düşünüyorum. Bu yaralar gerçekten arkadaşlar derinlere gömülü, böyle hiç ifade edemediğiniz, belki bu zamana kadar kendinize bile itiraf edemediğiniz yaraların ortaya çıkışı.
Anlık patlamalar, öfke krizlerine vesaire dikkat. Çünkü birazcık böyle e, koç enerjisi de olduğu için ve bir koç stelyumu görüyorsunuz burada. Yani biraz böyle anlık öfke patlamaları olabilir. Öfke biraz size ve çevrenizdekilere zarar verir. Birazcık böyle bu dönem şey yapmak lazım. Biraz e, frene basıp nefes alıp ifade. Nefes alıp ifade. Evet, öfke var. Gökyüzünde de var ama bunu böyle doğru bir şekilde ifade edenlerin kazanacağı bir süreç. Öfkeyle çok hareket etme. Çünkü öfke, belki de düşündüğün insanlar öfkeli değilsin. Öfkenin kaynağına bak. Açılımlarımızda da bu geliyor ama kendi ifade etmekten de vazgeçme. Kendi ifade et. Çünkü kendi ifade etmek senin e, Merkür'ünü, konuşulmamış olan yani tüm acılarını, geçmişten beri biriktirdiğin, boğazına düğümlenen tüm sözcükleri şifalandıracak olan bir şey olarak gözüküyor. Sevgili dostlarım, bu dönem e, bitkilerle uğraşmak vesaire çok iyi gelebilir ama zaten gözünüz çok fazla bitkiyi de görmeyecekmiş gibi geliyor. Çünkü çok fazla ilişki temaları var. Ve burada şöyle bir şey var. E, biraz böyle mantık mı yoksa duygu, e, duygu mu gibi bir ikilem. E, ve dediğim gibi bu öfkeyi iyi yönetebilmeye dikkat. Karmik ilişkilerin ortaya çıkacağı bir dönem. Karmaların ödenebileceği bir dönem. Aynı zamanda birinci evimizde Güney Ay düğümü var arkadaşlar. Ya biraz şey düşünme zamanı. Bencilce değil de aslında kartın söylediği gibi. Kartımızda bize burada ne mesajı verdi? Kimsenin kalbini kırmaktan korkma. Sen kendi kalbinden sorumlusun. Arkadaşlar siz hepiniz kendi duygularınızdan sorumlusunuz. Acaba bunun kalbini kırdım mı? Şuna şöyle yaptım mı? Böyle yaptım mı gibi. Evet, bu düşünceler güzel olabilir. Empati güzel bir özellik ama empati de birazcık hak edene verilir diye düşünüyorum açıkçası. Herkes hak eder özünde. Herkes insan ve herkesin özünde iyi parça vardır ama burada ne diyor sistem? Sen kendinden sorumlusun. Aslında karmalar da böyle çözülüyor. Yani e, ya ben bu adama karşı böyle hissediyorum. Bu kadına karşı ben böyle hissediyorum. Sanki bana böyle bir şey yapmış gibi hissediyorum. Tamam, o zaman bu doğrudur. Bunun üzerine böyle fazla şey yapmaya gerek yok. Yani geleni ifade et. Gelenden kaçma. Gelenden korkma diyor sistem. Sana bir şey geldi mi? Böyle bir şey seni sıkıştırdı mı? İfade et. Özellikle cinsellikle ilgili çok e, yara alınmış konular olabilir. Tekrar söylüyorum. Belki bu anlamda ağlatıldığınız, terk edildiğiniz, ihanete uğradığınız insanlar da size bu anlamda geri dönebilir. Bu anlamda yaralanmış olabilirsiniz ve bu travmaların açığa çıkışı için e, çok böyle doğru bir zaman dilimi. Yani bunlar çıkacak. Siz olabildiğince arkadaşlar bol bol şifa çalışmaları yapın. O yüzden ben de kampımızda şuna niyet ettim. Dedim ki her gelen katılımcı arkadaşımın doğum haritasına bakarım. Tutulmaların etkilerini ona anlatırım. E, böyle otuz dakikalık mini bir görüşmemiz olur. Yani ben zaten çok böyle zaman şey yapan bir insan değilim de. Hani her katılan arkadaşımın haritasına bakarak bu tutulmanın etkisini yorumlarım. Destek olabileceğim konularda, karmik konularda destek olurum ve sonrasında üç gün boyunca bir de Reiki şifa e, seansı yaparım.
Hep birlikte grupça çok güzel bir enerji alanı oluştururuz. Hem de günün sonunda, kampımızın sonunda hep beraber bir araya gelip bir okuma yaparız kendi alanımıza dair. Böyle bir şey planladım arkadaşlar. Tutulmayı daha iyi yönetebilmek adına. Çünkü olabildiğince sanki hepimiz için çok hareketli bir dönem bizi bekliyor olarak gözüküyor. Ve bu tutulmalar üç ve altı ay arasında etkilerini sürdürüyor. Arkadaşlar hiç beklemediğiniz insanlardan geri dönüş alabilirsiniz. Çok geçmişe de götürebilir bu tutulmalar sizi. Çünkü iki bin on dört iki bin on beş yıllarının rövanşı gibi de düşünün. Biraz iki bin on yedi vurgusu da var. iki bin on sekizde biraz alabiliriz. Öyle bir sürecin içerisinden geçiyoruz ki geçmişe sürekli baktırıyor. Çünkü sistem diyor ki ben seni yükseltirken, yükselişe geçerken hiçbir şekilde seni ağırlaştıracak tek bir taşı bile cebinde bırakmayacağım. Bunların hepsini atacaksın, hepsini atacaksın. Ve bir önceki açılımımızda dediğimiz gibi asıl özlem duyduğumuz yere dönüş arkadaşlar. Neye özlem duyuyorum? Ruhum neye hasret? Bol bol manevi çalışmalar yapmak çok çok önemli. Ayak bakımları yaptırabilirsiniz. Cilt bakımları yaptırabilirsiniz. İşte ne bileyim tırnak bakımları, ayak tırnakları vesaire. Hani buralara bir bakabilirsiniz. Çünkü oralar kökler, tırnaklar, hani kararlar vesaire. E, aynı zamanda yönler. Bunları çok sembolik olarak temsil ettikleri için bu anlamda kendinize bakım yapmak önemli ve güzel olabilir. Erillerle tartışmaktan kaçınmak diyeceğim ama burada biraz şey var. E, hani akacak kan damarda durmaz enerjisi var. Evet biraz öfkeye dikkat edelim ama eril konularla ilgili öfkelenmeye çok müsait bir gökyüzü var. Yani böyle eteğimizdeki taşları dökeceğimiz, barışmaların da olabileceği gibi ayrılıkların da olabileceği bir süreç. Barışmalar da olabilir olarak geliyor bana ama bu barışmalar e, hani nasıl desem uzun vadeli mi olur, şöyle mi olur, öyle mi olur burasını bilemiyorum da e, şey enerjisi geldi bana biraz. Sezgileri dinlemek, günlük gelen mesajları almak arkadaşlar. Çünkü Neptün altıncı evde. altıncı ev günlük yaşamı da temsil eder. Size günlük olarak akan mesajları iyi alabilmek. Ev, yuva, hane, anne baba konuları ve temaları. Buralara dikkat. Buralarla ilgili çözümlemeler olabilir. Buralarla ilgili sizi yaralayan şeyleri ifade etmek ya da sizi çok yaralamış olan insanlarla yüzleşmek arkadaşlar. Aslında tam olarak özeti bu. Ve ruh burada ilişki istiyor aslında. Ee, ben ve biz temalarında vurgu var ama sistem şunu öğretiyor. Nerede ben diyeceksin, nerede biz diyeceksin. Bunu doğru bir şekilde ayarla diyor. Ve çok fevrilik enerjisi de var dediğim gibi. Bu dönem biraz şeye dikkat etmek de lazım şimdi. Evet, bitecek olan ilişkileri bitirmek ama e, biraz böyle nasıl desem onun dengesini iyi ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Çok fevri bir bitiş de olabilir bu. Çok ani, keskiden bir bitiş, keskin bir bitiş de olabilir. Bitecek olan bir şey zaten bitecek. Sistem bunu zaten bitirecektir ama hani böyle artık yakıyorum gemilerinden ziyade biraz böyle durup bir frene basmak da çok önemli olarak düşünüyorum. Çok dürtüsel hareketler edebiliriz. Çok dürtüsel şeyler var. Bu dönem ateşli hastalıklara dikkat edilebilir. Bol bol su için arkadaşlar. Bol bol e, şifa çalışmaları yapın dediğim gibi. Aromaterapilerden destek alın. Bu dönem size çok iyi gelir. Suyla ilgilenin. Çünkü bir öfke enerjisi var dediğim gibi. Yakıcı bir enerji var.
Bol bol kendinizi demlemeye çalışın, dinlenmeye çalışın. İç mesajları, e, şey, sezgisel mesajları almaya çalışın. Günlük yaşamınızda özellikle mesela atıyorum size iyi gelen şeyler dinleyin. Çünkü zaten yaşanacak olana biz engel olamayacağız. Akacak kan damarda durmayacak ama biz günlük olarak alabileceğimiz mesajlarla, edeceğimiz niyetlerden mükellefiz. İyi enerjilerde kalmaya özen gösterin arkadaşlar. Güzel niyetlerde kalmaya özen gösterin. Neden? Çünkü altıncı ev günlük yaşam evi. Burada bir balık stelyumu var. Balığı da biliyorsunuz maneviyat, ruhsal alem vesaire. Burayı zaten hani çok şey yapmaya da gerek yok. Buradaki mesaj çok net. Kendini biraz durdur bak. Ha, biraz bu dönem kendinizi güçsüz hissediyor olabilirsiniz. Güçsüz hissedecek olabilirsiniz. Çünkü Mars balıkta. Mars balıkta biraz böyle pek mücadele etmeyi sevmez ama şöyle mücadele eder. Ruhsal bir mücadele vardır. Ve altıncı ev sağlık anlamında da biraz mücadele edebileceğimizi gösteriyor. O yüzden diyor ki sağlığına dikkat et. Ağzına ne koyuyorsun dikkat et. Bedenine dikkat et. Ruhuna özen göster. Kullandığın cümlelerden e, giydiğin kıyafete kadar gerçekten bu dönem oldukça özen göstermemiz gerekiyor olarak gözüküyor. Daha dengeleyecek şeyler giyebilirsiniz. Mesela bu dönem atıyorum size hangi renk iyi geliyorsa, zaten böyle bir öfke enerjisi varsa atıyorum, attım şimdi, belki biraz kırmızıdan uzak durmak. Şu an atıyorum hani öfkeyi temsil edecek diye. Size iyi gelen mesajları zaten sizin ruhunuz biliyordur arkadaşlar. Kimileri için öfkenin dışarı çıkması lazımdır. Kimileri öfkeyi kontrol etmesi lazımdır. O yüzden bu mesajlar daha bireysel gelecektir. Evet, kolektifte gökyüzü bize bunları söylüyor. Acaba sen kime öfkelisin? Öfkeni yönet ve bu öfkeyi kendi içinde tutarak kendine zarar veriyor musun? Peki bu öfkeyi sağlıklı bir şekilde nasıl yaşayabilirsin? Bu öfkeyi nasıl dile getirebilirsin? Kırgınlıklarını, incinmişliklerini nasıl dile getirebilirsin? Özellikle ikili ilişkilerde ben diyemediğin nokta neresi? Nasıl ben diyebilirsin? Peki bu e, ben demeyi belki kırmadan, dökmeden nasıl yapabilirsin? Evet, kartın mesajı çok açık. Sen kendinden mesulsün. Burada birçoğumuz e, çok fazla ben derken birçoğumuz da ben diyemiyor arkadaşlar. Bunun dengesini kurabilmek lazım. O yüzden bu anlamda özneldir. Kendi haritalarımıza özel yorumlar daha öznel gelecektir. Acaba belki de kimileri çok fazla ben diyebiliyor. Belki kimileri egodan dolayı ilişki yaşıyor. Belki de kimileri hiçbir şekilde ben diyemiyor. Egosu zedeleniyor ve onu sürekli zedeleyen insanlarla ilişki yaşıyor. Çünkü ben diyebilmesi gerekiyor gibi. Buralara bakmak çok iyi olacaktır sevgili dostlarım. Ay, e, <laughs> ayrıyetten takıldım. Borçlara çok dikkat. Tekrar söylüyorum. Biraz böyle havadan para alma, havadan havaya böyle para atma enerjileri hakim. Buralara dikkat etmek önemli. Ani borçlar vesaire gelebilir. Ani, hiç beklemediğiniz karmik ilişkilerin, ilişkilerin borcunu ödeme enerjisi aslında en özünde hakim. Çünkü bakın sekizinci ev vurguları da var. Jüpiter var, Uranüs var. Aniden gelen bir karmik borç, aniden gelen bir karmanın ödenmesi hiç beklemediğiniz bir zaman diliminde belki de. Ama ne diyor bize sistem? Tamamlama kartını verdi. Merak etme. Eski ilişkilerin üzerinde durma. Bu konuyla ilgili sistem bir tamamlanma vaat ediyor. İyi gelmeyen ilişkilerden arınmak, ama ilişkilerle ilgili dökülecek taşların dökülmesi ve sana iyi gelen ilişkiler içerisinde olmak. Yani bu dönem bol bol gündemimiz ilişkiler olarak gözüküyor.
Ee, üç altı ay arası deriz ama evet, bu dönem zaten çok fazla bir ilişki gündemi var sevgili dostlarım. Bol bol kafayı bu anlamda yormak. Zaten istesek de istemesek de gündemimiz bol olduğu için kafamızı buraya yoracakmışız gibi düşünüyorum ben. Bakalım başka nelere değinmedim. Bir notlarıma bakmak istiyorum. Ani borç, ani miras olayları olabilir. Toplu para gelebilir, toplu çıkışlar yaşayabilirsiniz. Buralara dikkat edelim. Bunları söyledik arkadaşlar. Ve özgüven ve ego çatışmaları. Ego çatışması, öfke çatışmaları çok fazla var. Güç savaşları çok fazla var ilişkilerde. Bunları artık sistem bitirecek arkadaşlar. Yani ego konuları, öfke konuları. Kimileri egodan çok zedelenmiş, bunun patlamasını yaşıyor. Kimileri de dediğim gibi çok fazla ego yapıyor ve karşı tarafı yaralıyor. Bu iki taraflı bir şey. Şimdi düşünsenize, siz belki de çok egosu zedelenmiş bir insansınız ama e, bir taraftan bu video kolektif bir video olduğu için ortak alanımız ego ama kimisi zedelenmiş, belki siz zedelendiniz. Ama bir diğer dinleyicimiz ise çok egoyu zedelemiş bir insan mesela. Kolektif olduğu için bireysel bu anlamda mesajlarımızı almamız lazım. Ego ve özgüven çatışmaları çok fazla aktif olarak gözüküyor. Ama sistem ben demeye götürtüyor. Her halükarda ilişkilerde ben diyeceksin. Kendi yaralarını söyleyeceksin. Kendine sahip çıkacaksın sen bu dönem içerisinde diyor sevgili dostlarım. Evet, bunu almışım. Ve Şiron dediğim gibi Koç burcunda ben diyebilmeyi gösterir. En büyük yaramızın da ben diyememek olduğunu söyler. Ama Şiron kişiden kişiye değişir. Kişilere vereceği bilgiler, e, bilgelikler farklıdır. Kimileri çok ben demiştir, biz demeyi öğrenmeye gelmiştir. Kimileri ise ben diyememiştir, ben demeyi öğrenmeye gelmiştir burada. Yani ben deme konuları, özgüven konuları, ego konuları çok fazla tavan ve hepimiz için bireysel anlamda bunlar mesajlar sevgili dostlarım. Kimileri çok özgüvensiz, kimileri aşırı özgüvenli. Aşırılıkların törpülenmesi hali var burada sevgili dostlarım. Başka ne diyebiliriz? Ee, başka da diyecek bir şey yok aslında. Ruhsal çalışmalara değer vererek bol bol yüzleşme zamanı. Sistem diyor ki ben seni yüzleştireceğim. İkili ilişkilerde büyük bir yüzleşme zamanı. Arkadaşlar, iş ilişkileri, patronlar, imza attığınız her türlü durum, evlilikler. Evliliklerde de birçok bitiş ve başlangıç olabilir. Yani bir krizin eşiğinden geçmek var. Kimileri için de bitiş değildir de bir kriz yaşanır ama onunla ilgili alınan derslerle beraber ilişkiler sağlamlaşabilir. Burada bir şey bitecek, karmik olan bitişler ve eteğimizdeki taşların dökülmesi var sevgili dostlarım. Evet, Okumamız bu şekildeydi. Katkı, şifa ve rehberlik olmasını diliyorum. Kanalıma abone olan ve beni temiz niyetle, güzel nazarla dinleyen her dostum için. Sizleri çok seviyorum. E, kampımızı da bekliyorum. Sizlerle birlikte buluşmak için sabırsızlanıyorum. Aynı zamanda sevgili dostlarım, bireysel danışmanlıklarda her daim alabilirsiniz benden. E, bireysel Reiki şifa çalışmaları da her daim alabilirsiniz bu anlamda. Ve de e, tarot okuma eğitimleriyle ilgili zaten her videoda söylüyorum. Bunlarla ilgili bilgi almak isterseniz açıklamalar kısmındaki mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. üç Nisan'da başlatacağım bir eğitim var. E, bireysel de eğitimler veriyorum. Alanlarda tutuyorum. E, bir şey daha diyecektim sanki, unuttum. Ve e, katılımcı sayısına göre de, gelen talebe göre de bir hemen kamp planı yapıp başlatıyorum. Bu şekildeydi. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yüzleşmelerimiz dilerim ki kolaylıkla geçsin, güzellikle geçsin, keyifli olsun ve mesajımızı unutmayalım arkadaşlar. Sen kendi duygularından sorumlusun. Bırak seninle ilgili kim ne düşünüyorsa düşünsün. Kendi gücünü, kendi duygularını e, ele alma zamanı, birazcık da kendi konforunu düşünme zamanı. Ama bu şöyle konfor. Geçmişe tutunan konfor değil. Geleceğe bakan konfor.